Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Doktor Bora Özel, plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahım. Bugün size şekilde de görüldüğü gibi avokado maskesi hazırlayacağım. Avokado maskesi hazırlamadan önce ne yapıyoruz? Önce yüzümüzü bir siliyoruz. Ben e, yüz temizlemede miseler su ya da tonik öneriyorum. E, ama tonik kullanırsanız e, toniğin kesinlikle çok çok daha fazla temizleyici özelliği var. Gözenekleri açma konusunda miseler suya göre bir tık daha etkili. Hangi marka derseniz çok fazla fark etmez. Gül suyunu da kullanabilirsiniz tonik olarak. Ee, ben zaman zaman gül suyu kullanıyorum. Zaman zaman markaların toniklerini kullanıyorum. Eğer e, cildinizi temizlemezsiniz ve gözeneklerinizi açmazsanız o maske gözeneklerinizin içerisine nüfuz etmediği için çok fazla e, faydalı olmuyor. Şöyle ayna karşısında güzelce yüzümüzü tonikledik, burun etrafımızı. Neden avokado maskesi seçtim sizin için? Çünkü avokado inanılmaz miktarda E vitamini içeren bir e, meyve. Dolayısıyla çok o, cilt için, cildi nemlendirmek ve beslemek açısından çok faydalı. Tabii ki avokado seçerken de özellikle yumuşak avokado almanız gerekiyor. E, sert avokado da maske hazırlamada bir, bir miktar daha zorluk çekebilirsiniz. Şöyle ben de en yumuşağını seçmişim. Hem e, işte tost yaparken e, sabah e, kullanıyorum. İyi bir protein kaynağı. Bunu bir miktar şöyle küçük küçük şey yapıyorum. Rondodan da geçirebilirsiniz. Böyle de ezebilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle. Hmm. Şöyle tahta kaşıkla eziyorum avokadoları. Mümkün olduğu kadar metal içerik kullanmamaya özen gösterin. Tabii avokadoyu kesmek için elle de parçalayabiliriz ama açıkçası e, tahta ile yapmak çok daha etkili, çok daha faydalı. Şöyle küçük küçük. Evet, mutfağa girmediğim çok belli. <laughs> Maalesef mutfak konularında çok yetenekli bir insan değilim. Ama öğreneceğim. Bu pandemi bana mutfağa girmemi sağladı.
İyi de fena değilim ya. Elimin lezzeti vardır yani. Özellikle tatlı konularında iyiyimdir. Güzel tatlı yaparım, güzel kek yaparım. Kendime ait tariflerim de var. Krem brûlée. Bir gün krem brûlée tarif vereyim size ama benim kanalıma çok uygun bir içerik değil. Onu nasıl vereceğim bilmiyorum. Yani benim kanalım biliyorsunuz ki sağlık, sağlıklı beslenme, estetik, güzellik ve tıpla ilgili. Krem brûlée tarifi biraz şey olabilir. Bence yeteri kadar şeyi yaptık. Limon. Lime da kullanabilirsiniz, e, limon da kullanabilirsiniz. Çok ciddi bir fark yok. Bunun bu asidik içeriği gözeneklerimizin altını nüfuz etmesi açısından faydalı oluyor. Bir yemek kaşığı limon. Ve yumurta beyazı. Yumurta beyazı, bu da nasıl bir yumurtaysa bilmiyorum, bu kadar beyaz çıktı içinden tek bir yumurtanın. Yumurta alırken e, mutlaka yumurtanın koduna bakıyoruz. sıfır, bir, iki, üç diye dört tane farklı kod var. sıfır organik yumurta demek. Yani tavuklar dışarıya çıkıyor, kendi yemeklerini buluyorlar, kurtçukları yiyorlar. Onların yumurtaları sıfır, yani en kaliteli. üç de kümesin içerisinde konuluyor, önüne yem konuluyor, hormon ilacı basılıyor ve yumurtlaması sağlanıyor. Hayvanın yürümesine dahi izin verilmiyor. bir ve iki de onların arasında kalan şeyler. Bir tanesi kümes içerisinde dolaşıyor. Diğeri de dışarı çıkıyor ama yine organik değil. Yemle besleniyor bir numara. Benim tercihim sıfır ama tabii maske yaparken üç de kullanabilirsiniz. Çünkü de sıfır daha pahalı, üç daha ucuz. Şöyle, çok pardon. Hepsini koydum. Biraz fazla olabilir yumurta beyazı. Hiç bu kadar fazla yumurta beyazı gelmemişti bana. Şöyle hmm, güzel bir şey yapıyorum. Gerekirse bunu avokado da ekleyebiliriz ama çok gerek olduğunu sanmıyorum, düşünmüyorum. Şöyle. Artık bütün gıdaları alırken dikkat ederiz. Etmemiz lazım. Çünkü ne yersek aslında biz oyuz. Ne kadar sağlıklı beslenirseniz, ne kadar sağlıklı gıda tüketirseniz o kadar iyi. Mümkün olsa yani kendi çiftliğimiz olsa, kendi tarım ürünlerimizi kendimiz yapsak ama her zaman mümkün olmuyor. Evet. Biraz yumurta akımız fazla oldu. Büyük bir yumurta gelmiş elime. Ama e, bunun içerisine bir, bir miktar avokado da eklenebilir. Ben şimdi eklemeyeceğim. E, avokado tercih etmemizin sebebi de E vitamini çok fazla. Bunun içerisinde bal katanlar da var ama ben öyle yapış yapış bir içeriği açıkçası sürmüyorum. Onu türmerikle, yani zerdeçallı bal e, maskesi yapıyorum. Bir gün de onun tarifini yapayım size. Ama avokado ile yumurta sarısı, yumurta e, beyazı ve limon bence bu tarif için fazlasıyla yeterli. Şöyle bir içerik oluyor. Ve bu içeriği şöyle küçük küçük sürüyorum. Bunu e, buzdolabında saklayabilirsiniz üç dört gün. E, her gün yapabilirsiniz. Hatta bir haftaya kadar da saklanabilir ama yumurta beyazının bozulmadığına dikkat etmemiz lazım. Böyle yağlı bir içerik olmadığı için de rahatlıkla uygulanıyor ve çok rahatsız etmiyor. Bu maskeyi yarım saat şey yapacağım. Göz çevresine hiçbir maskeyi uygulamıyoruz arkadaşlar. Şöyle al, alın bölgemize de sürelim. Güzel. Gözeneklerimiz açılsın. Biraz cildi nemlendirmek amaçlı ve tazelemek amaçlı uyguluyoruz bu maskeyi. Dudak bölgesine de sürebilirsiniz. En son dudak bölgesine sürüyorum. Yarım saat bekliyorum. Yıkıyorum. otuz dakika bekledikten sonra maskemi, yüzümü yıkadım. Çok güzel bir şekilde nemli bir cilt ve daha parlak bir cilde sahibim. Herhangi bir kızarıklık, yanma, batma olmuyor bu maske sonrasında ama iki üç gün yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın.